Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, köy hayatı serimize kaldığımız yerden... O ne ya? Arkamızda da. Ali Deniz! Ya vurmayın bana ya.
Oo.
Vurmayın ya.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun Ali Deniz?
İyidir abi, sen ne yapıyorsun? Oo, canın inmiş abi biraz.
İyidir ben Ali. Canın, can, canını yerim seni ya. Ali Deniz, bu
Ali Bey amca dokuz tane hamburgerim kaldı sadece, biliyor musun?
dayıya verdiğin. At bana onları, at. At hepsini. Kardeş payı yapalım.
Ali Bey amca köy hayatı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldin Ali Bey amca.
Hoş bulduk Ali Deniz. Şimdi Ali Deniz'ciğim.
Oha. Evet abi.
Ne yapıyoruz biliyor musun bugün? Bugün artık e, şu fabrikamıza başladık ya.
Ne yapıyoruz abi? Fabrik. Aynen.
Geçen bölümde dayıyla ezdiniz, döndünüz, vurdunuz, kırdınız.
Aynen.
Dayı da gerekiyor canım.
Arada öyle bir bölüm gerekiyor abi ya.
Ona hiç şüphe. Şimdi şu fabrikada artık biraz geliştirme yapalım. Artık enerji üretelim. Neden biliyor musun? Bir sürü madenimiz birikti.
Neden abi?
Şimdi crusher denilen bir alet var.
Hı hı.
Eğer onu yapabilirsek Ali Deniz, tamam mı?
Aynen abi.
Çok bize faydası olacak. Madenleri ikiye katlayacağız.
Oo.
Mesela iki, ha, iki yüz tane şeyimiz var.
Yapalım abi her türlü.
Demir madenimiz var, cevherimiz var. Direkt dört yüz tane olacak. Ne diyorsun bu konuda?
Abi bunu buraya mı getirdin? Oha, ciddi mi?
Vallahi öyle. İkiye katlayacağız.
Abi bunu buraya mı getirdin?
Evet, bunu buraya getirdim Ali Deniz. Burada çalışacağız fabrika.
Çok fabrikalık bir ürün ya abi.
Şimdi fabrikada çalışanlar aynen burada kendilerini he, dezenfekte edecekler burada.
<laughs> Şöyle düşünsene. Zil çalıyor, mesai bitiyor abi. <laughs> Duşa giriyor.
Dezenfekte etmek için dezenfektan havuzu.
Ama şöyle olması lazım. Bak abi.
Heh.
Bak. Şöyle şunları çıkaracaksın, öyle gireceksin.
Ama şimdi onu, onu video içinde yapmayalım Ali Deniz.
Yok zırh abi bunlar, giysi değil.
Diyorsun. Tulum, işçi tulumu, tulum, tulum.
Aynen aynen tulum.
Tulum, tulum. Şimdi Ali Deniz, senden iki tane kinetik dynamo istiyorum.
Efendim abi. Al abi. Bir, iki.
Bravo. Odundan mı yaptın?
Aynen <laughs> elde direkt direkt geldi abi.
Tatlış olmuş, tatlış olmuş.
Abi bir daha söyler misin?
O kinetik dynamo.
Dynamo.
Dur bakayım neydi? Ben de bilmiyorum adını. Bakayım nasıl yazılıyormuş. Yok. K Y ile değil. Normal. Kinetik. Kinetik dynamo.
Ciddi mi?
Aynen.
Aynen. Tamam abi.
Yapar mısın bunu?
Redstone şu Cooper'ı nasıl yapıyoruz? Bunu nasıl yapıyoruz? Ay tamam, yaparım abi, yaparım.
Sen, sen, sen onları yaparken
Öncelikle şundan yapayım. İp koyacağım. Ortaya çubuk koyacağım.
Hı.
Tamam abi.
Kesin mutlaka.
Kinetik Dynamo bende. Sen merak etme.
Tamam. Ben de o zaman şey yapıyorum.
Video sonuna kadar ondan var.
<laughs> Büyük ihtimal öyle uzun sürecek Ali Deniz.
<laughs>
Ben de çarkları yapayım.
Abi çünkü o, ondan ona gittim.
Çarkları.
Ondan ona gittim. Yemin ediyorum var ya. Çok şey istiyor.
Hatta ve hatta yapabilirsen dört tane yap. Malzeme kapırımız bol.
Sanırım dört tane veriyor bir taneye. Tam emin değilim ama.
Kaç tane veriyor? Bakayım. Yok Ali Deniz. Bir tane yapılıyor da şu copper coil var ya ortadaki.
Evet abi.
Bunun Türkçesi neydi coil'ın?
Coil.
Coil. Aa, sarma. Böyle sarıyorlar ya. Ne diyor ona?
Makara.
Makara. Ha, makara makara. Bravo Ali Deniz.
Oo abi üç bir tanesi için üç, altı, sekiz tane yapmam lazım ya. Ver şunları sen birader.
Sen bol bol yap ondan. Sen ondan. O zaman ben çarkları yapayım. Şimdi bize treated wood lazım.
Aa sekiz tanesi.
Ben biraz...
Treated wood.
Hayır, onları ben yapayım. Şuradan biraz odun alacağım.
Sen yap Ali Bey amca. kırk sekiz tane mi?
Ee,
Biraz abarttım.
biraz çok olmadı mı Ali Deniz?
Neyse artarsa ne olur abi bunlar?
Sıkıntı yok Ali Deniz.
<laughs>
Onları kullanacağız. Biraz şişe yapayım ya.
Demir. Sen dört tane mi yap dediydin abi?
Abi yapabilirsen dört tane yap.
Tamam yapacağım abi.
Tamam.
Şimdi buradan, buradan dört tane demir.
Ben de biraz şişe yapayım. Bunları şişeyle alabilirim herhalde ya. Şimdi arkadaşlar şuradaki biliyorsunuz Coke Oven'dan orada özel coke kömürü üretiyorduk. Bol bol treated wood çıktı. Ben bunları şu yandaki, şuradaki metal barrel'ların içine koydum. Şimdi bunları alacağız. Oha! İskelet spawn olmuş burada. Kork Ali Deniz atıyor zannettim ha oku. Ali Deniz, Ali Deniz şu anda formüle daldı.
Abi ben bir şey yapmadım. Ali Bey amca ben bir hata yaptım ya.
Olsun.
Ya bu niye olmuyor ki?
Ya bunu alamıyorum buradan.
Levi wire coil diyor. Bendeki ne? Aa hemp rope coil bendeki. Ne farkı var bunların?
Aa, nasıl ne farkı var?
Dur bakayım bir.
Bana kova lazım Ali Deniz.
Oğlum sen nesin ki? Copper wire istiyor abi.
Tamam, copper.
Ha, ip değil mi o?
Ama onu şeyden yapacak. İp değil o. Copper şey bakır.
Tamam fiber olan değil mi?
Yok değil. Sen onu yapacaksın.
Aa, boş yap.
Oradan tıklaya tıklaya formülüne git.
kırk sekiz tane boş şey yaptım abi ya.
Olsun, bir şey olmaz.
Onu nasıl yapacağım abi?
Bakayım. Shears veya makasla metal platayı kesmen gerekiyormuş. Oha. Abi biraz copper pişirelim. Bayağı sıkıntı. Dur.
Nasıl yapacağım?
Soracağız.
<laughs> Ya ne güzel yapacaktım ya.
Dur. Yaparsın, gene yaparsın, dur. Şurada copper mı şu?
Küstüm ben gidiyorum ya.
Yok, bu bauxite. Şu mu copper?
Aa kapır. Elimi kaptı kapır.
Aa, çık.
<laughs>
Çık. Şurada biraz copper pişiriyorum ben. Bakır yani.
Dikkat et elini kapır.
Aa, çık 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 çık. Abi sen bir tane shears yap. Sana bir tane hammer vermiştim ben.
Shears makas değil mi abi? bir, iki.
Ha, makas.
Ne vermiştin? Hammer duruyor abi.
Tamam. Şimdi buradan çıkan madeni, copper ingot'u görüyor musun? Hammer'la vurduğun zaman plate olacak.
Evet abi.
Yani yan yana koyduğun zaman crafting table'da. O plate'i de shears'la keseceksin. Kabloları alacaksın.
Yani kaç tanesini yan yana koymam lazım bu copper'ların?
Ya bir tane copper e, hammer'la koy, plate yapacak o. Yani zırh gibi şey gibi.
Lan söyleyemiyorum.
Anladım abi. Plate yaptı.
Heh. Onu da makasla yan yana koy. Makasla kesecek onu.
Oo bu yani.
Bu, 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 bu. Yani kablo yapıyorsun abi.
Anladım abi, tamam.
Bir tane ingottan kablo yapıyorsun.
Ha abi çok tatlı değil mi ya?
Aynen. Kese kese.
Ama canı gidiyor ya bal şeyin, balyozun.
Yapıştır. E git.
Ben gıcık oldum ya.
Yaparız ya, o ucuz bir şey.
Ben, ben, ben gidiyorum abi.
Yap yap sen yap. Yap.
Küstüğüm için gidiyorum. Ya güzelim ipleri boş harcadım ya.
Yok küsme. Yap. Eyda. Abi gelip kafam yandı benim de. Odunları bıraktım. Orada kaldı.
Ciddiyim abi.
Şu makineye pıt pıt yapıyoruz ya.
Ali Bey amca peki bu hemp rope coil bizim işimize yarar mı ileride?
Yarar. Yarar.
Tamam o zaman bayağı kırk sekiz tane yaptım çünkü.
Tamam, o sıkıntı yok.
<laughs> İnşallah yarar yani Ali Bey amca. Şimdi bundan biraz daha yapayım. Şöyle ben bunları hallederim abi, sen rahat ol.
Tamam, ben, ben de kafam daldı şuradan.
sekiz. Çubuk.
Şunu alayım.
sekiz. Tamam. Şu çubukları da yapayım.
Şunu bir yap.
Bu seride böyle bol bol craft yapacağımız bölümler de olacak abi.
Abi aynen, bu craft yapacağımız fabrikayı geliştireceğiz. Çünkü gelişim için bunlar şart.
Şöyle. Şu şekilde. Tamam.
Yapıştır.
sekiz tane bu. Şimdi demir. Abi demirimiz az kaldı ya. Biraz pişireyim dur.
Abi pişir az pişir olmadı ya. Başka türlü zor olacak. Şimdi ortaya bu Creosote Oil'ı koyuyorduk. Şunları koyuyorduk aynen.
Sen şimdilik... Abi bir tane fırınımız olması kötü. Şu yana atayım.
Orada bir sürü fırın var. Yere...
Otomatik bir tane var ya.
Ha, otomatik. E, bunu böyle tek tek mi yapacağım da?
Şöyle. Tamam. Copper Black. Şunu araya alalım bakalım bir daha. İki tane redstone, üç tane daha demir. Abi bayağı demir istiyor bu.
Vallahi. Şimdi şuna bir bakayım ben de.
Yani ama halledeceğim.
Şimdi bu water wheel'dan yapmaya...
Şunu ortaya koy.
Oo, bu steel istiyor yalnız. Tamam, sıkıntı yok.
Ali Bey amca bir tane yaptım.
Çubuk.
Kinetik Dynamo'yu bir tane yaptım.
Süper. Bir tane.
Tamam. Yapıyorum diğerlerini.
Bir, bir tane.
Abi şeyler pişiyor falan ya daha.
Tamam, pis, pis.
Onlar uzun sürüyor.
Sıkıntı yok. Acelemiz yok Ali Deniz.
Tek tek onların pişmesini falan bekliyoruz ya.
Bugün çalışacağız.
Yapacağız. Bunu halledeceğiz abi bugün.
Diyorsun.
Sen hiç merak etme. Her türlü.
O zaman ben şöyle yapayım.
Güzel, ben de öğreniyorum ya.
Aynen. Sonra da seninle maceraya gideceğiz.
Ne gibi macera? Ne gibi bir bir bir, bir macera Ali Bey?
Şimdi bize blaze tozu lazım olacak Ali Deniz. Yani alas tozu.
Her türlü hallederiz.
Keser miyiz?
Her, her türlü.
O zaman süper. Tamam, şuradan al.
dört sekiz.
Şu işi bir hızlandırsam.
Şöyle.
Şunu bir al. Burada bayağı birikmiş.
İkinciyi de yaptım abi.
Süper.
Şeyleri bekliyorum pişmesini. Tamam pişti. Ben alıştım ya iyice.
Şurada tamam. Ayda.
Ot- otomatiğe bağladım Ali Bey amca.
Adam fabrikasyona geçti. Boşuna biz o zaman fabrika kurmakla uğraşmayalım.
Bunu kes. Heh. Ya.
Bu nedir ya?
Her türlü Ali Bey amca şunu koy.
Adam.
Çubukları diz.
Şunları yap.
Şöyle. Hop dört tane de dört tane yetmez. Yeğenim ver baymış.
Şimdi Ali Deniz bize ne lazım biliyor musun?
Efendim abi.
Bize çelik lazım.
Ne lazım abi?
Çelik. Sen kinetik dynamoları yap.
Ben çelik abi, çelik gibi bir çelik mi?
Aynen. Yok bu direkt Hercai şarkısını söyleyen sevgili.
<laughs> Ben yapıyorum abi. iki tane yaptım. Dört tane istedin ya, iki tane daha yapacağım. Onların şeylerin pişmesini falan bekliyorum.
Tamam. Onlar da hazırlansın. Şunu bir al.
Şöyle.
Şuradan biraz daha doldurayım. Ben de ya, sen onları halledene kadar ben de şunları treated wood yapayım.
Bayağı uzun bir işlemmiş ya.
C- şey yapıyorum böyle cilalar gibi. Şuradan çıkan yağ ile yağ.
Tamam abi.
Aynen.
Şöyleydi. Şunu koy. Bir, iki.
E alamadık mı?
Bir tane daha yaptım abi. Sonuncu kaldı.
Tamam, süpersin Ali Deniz. Adam.
Pişmesini bekliyoruz.
Adam çılgın değil mi beyler?
Takır takır yapıyoruz Ali Bey amca her türlü.
Tak tak tak. Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Şunu da bir çevir. beş. sekiz olması lazım. Hadi oğlum biraz hızlı pişir be.
Abi ben bunu niye alamadım?
Sen şuradan biraz versene. Abi kupur çok lazım oluyor.
Biz bence o...
Yana attım pişiriyorum.
Tamam.
Biz bir fırın odası gibi bir şey mi yapsak? Ya da şuraya, şuradaki fırınları aktif kullansak tamam olur abi zaten.
Fırın odası.
Biz...
Ali onu buraya yapacağız. İşte o yüzden buraya e, endüstriyel fırın yapacağız abi.
Tamam.
O yüzden orayı çok geliştirmeden.
Aynen o yaptığımız büyük olan değil mi abi?
Aynen öyle. Ya madenleri daha iyi işleyeceğiz.
Şöyle. Tamamdır abi her türlü.
Hep bizde. Hiç merak etme sen. Şimdi
Şu tamam sekiz, dokuz. Şimdi bunu ne yapacağım?
şu şurada. Sonuncu mu bu? Bir kova daha çıkar mı? Çıktı. Süper. Abi ben bunları çeviriyorum.
Abi yapmak üzereyim ben de sonuncuyu.
Tamam, süpersin. O zaman ben şunları bir atayım şuraya. Şimdi bize lazım olanlar.
Yaptım abi. dört tane kinetik dynamo yaptım.
Süpersin. Şimdi Blasting Furnace lazım Ali Denizciğim. Şimdi bu brick'ten kaç tane lazımmış bize?
Tamam abi.
üç. Ee, yirmi yedi tane lazım. Dolayısıyla dokuz. dokuz tane alas tozu lazım.
dokuz tane alas tozu.
Hı hı.
Şunu versene oğlum, buraya niye atmıyorsun? Bu değil mi?
Dolayısıyla beş tane alas çubuğu bulsak yetiyor mu? Yetiyor valla. Şeyde buluruz herhalde ya. Bir tane kale bulmuştuk, hatırlıyor musun?
Buluruz buluruz abi.
Buluruz buluruz. Sen hazırlığını yap.
Abi bunları ne yapayım?
Onları nereye at biliyor musun? Şu sarı sandığa atalım abi. Burada dura dursun.
Tamam. En alt köşeye atıyorum, sağ köşeye. dört tane kinetik dynamo.
Tamamdır. Süper.
Bunu da ben yaptım.
Adam. Adam çılgın. Kılıcın mılıcın var mı?
Ye, gemi.
Hazır mı?
Hazırım abi.
Benim setim dağılmak üzere ya.
Gemi güzel de bu kuş dandik olmuş söyleyeyim.
Ya bırak hadi. Şimdi o bu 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 şunlar tamam.
<laughs>
O zaman gidiyoruz.
Abi otuz level'ım var ama gitmeden büyüm bas. Neyse.
Vallahi büyü basacak mekanizma yok. Blaze çubuklarını toplayalım gelelim hadi. Bu arada şurada biraz şey pişirmemiz lazım yalnız.
Hadi abi gel.
Nether taşı lazım olacak.
Ya Cemile boş durunca benim içim el vermiyor. Ona iş vermem. Diğer bölüme falan bir iş verelim ona.
Hayda, verelim.
Şimdi
Diğer bölüm build yapalım abi.
dur Ali Deniz. Vur, vuruyorsun bana. Vurma bana.
Diğer bölümü build yaptıralım Ali Bey amca.
Tamam yaptıralım.
Seviye falan atlatalım.
Ama işte önce şu fırını yapalım. Hadi gidelim.
Yürü abi. Go go go.
Go go go. A- Ali Deniz vurma. Gözünü sevdiğimin.
Niye abi?
Zırhlarım çok kötü.
Boost atıyorum abi. Nasıl çok kötü.
Önce bu değil o.
Aynı anda yaptık zırhlar benim full abi.
Abi ben bölüm arası çaktırmadan oynuyorum ya.
Yaratıklarla mı savaşıyorsun Ali Bey amca?
Yaratıklarla savaşıyorum. Onlarla savaşıyorum.
Kendi kendine savaş.
Bunlarla savaşıyorum. Onlar hep beraber, ben tek.
Allah.
Onlar Gülben Ergenlerle falan, ben tek.
Neredesin abi sen? Ha gördüm.
Buradayım.
Oraya doğru gideceğiz değil mi?
Aynen.
Koş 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 koş.
Adam, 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 adam.
Koş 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 koş.
Yetişemez, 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 yetişemez.
Geçeceğim geçeceğim geçeceğim. Yetiştim de geçemiyorum, sen engel oluyorsun.
Yetiş, yetişemez. O zaman son düzlüğe girildiğinde,
Aynen burada geçtim geçtim.
son düzlükte.
Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor Gül Batur. Bak şimdi ben hızlı gidiyorum ama
Oha.
yetişemiyorum. Ali Bey amca bir tane vursam düşer ha.
Oha. Vallahi dikkat. Gast vuracak yalnız.
Sağa geç.
Oha. Adama bak ya.
Koş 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 koş.
Geldik mi?
Aa, geldik.
Dur.
Hayır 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 daha varmış.
Aha burada da zombi pigman. Hani Blaze'leri görüyor musun?
Geldim abi.
Tamam.
Blaze başkanları göremiyorum şu an abi. Ama bayağı acıkmışım ya.
İyi.
Abi full doyuruyor harbiden şu elimizdeki.
Aynen full.
Efsane değil mi?
Şu tarafta bir Blaze görüyorum ben. Şu tarafa doğru.
Bunlar.
Gel.
Harita mı var?
Aynen.
Blaze.
Ya aha. Şeyler de var yalnız ha. Dikkat. Wither'lar.
Wither'da avlayalım abi gelmiş.
Şurada bak.
Ama ganimetimiz yok ya. Öldüreyim mi? Düşecek mi?
Yani öldür. Bu ne ki bu? Öldür.
İki tane abi, bir tane daha var. Zehirledi.
Sakın.
Oha! Lan bir de lag var arkadaş üstüne bir de zehir.
Zehri yemememiz lazım. Bunların büyük ihtimal burada bir yerde spawner vardır. Ne yaptın?
Ya bu ok zehirliyor işte, şunu atmayın artık ya.
At. Kestin mi?
Kestim abi, bir tanesini daha keseceğim de bu da vuruyor.
Aha burada bir tane var. Buldum.
Vallahi süper.
Aha.
Atıyor abi, duydum sesini. İsmini de gördüm, sana doğru geliyorum abi.
Öldürdüm.
Süper, çıktı mı?
Yok.
Kaç tane lazım daha bize?
Beş tane en az.
Abi spawnerlarını bulursak efsane olur ya.
Şu tarafta bir yerde görünüyor herhalde.
Aa bir iskelet daha var gene. Abi yukarıya ben çıkıyorum bir.
Tamam ben de yukarı çıktım. Şu tarafta görünüyor. Aynen senin gittiğin tarafta görünüyor.
Aynen şurada atıyorlar bir yerlerde de.
Aha orada.
Aynen abi burada var bir tane. Siyah genç. Siyah genç, siyah genç, siyah genç.
Şöyle bir gireyim içeri.
Lan gel buraya, çıkma yukarılara. Terbiyesiz seni.
Oha. Nasıl sallıyorlar yalnız ha.
Öldürdüm, düşmedi abi ya.
Ganimet şart mı acaba? Geliyor. Wither geliyor.
Gördüm abi. Abi di... Uuu. Şuna vururum diye korkuyorum.
Ali canına dikkat et.
Tamam yok canım iyi.
Abi atlayacağız ya. Buradan atlayacağız.
Abi şu Wither iskeleti bir öldüreyim.
Tamam. Öldü.
Ha öldü. Atla abi. Siyah genç. Öldürdüm ve düştü.
Aha düştü bir tane. Gördüm ben de.
Ya abi ben düşürdüm, sen aldın, sen başarım kazandın.
Kader.
Ben diyorum ya.
Kader. Ben şu şeye dalayım.
Abi şunu buraya çekemiyoruz mu ya? Burada duruyor da. Gel gel.
Şunu da kestim Ali Deniz.
Gel gel. Çıktı mı?
Aa şurada da var bir tane. Burada çok var gibi.
Abi spawner bulaydık iyiydi ya.
Bu tarafta galiba Ali Deniz.
Aa iki tane var abi burada.
Aynen.
Öldü.
Düştü mü?
Daha yapıştır abi. Bana da gelmedi bir şey.
Bana da gelmedi. Abi bu kadar az mı düşüyordu bu?
Abi yerde şey var. Gast var şurada bir tane. Hemen şurada gast var sağda.
Dikkat ona vurmayalım. Şu sandıklara da bakalım. Eğer meğer var ya. Bunları gerek yok. Bunları alırız sonra.
Ya meğer lazım olabilirdi, alsaydık abi.
Ama eğer lazım değil. Burada var mı bir şey?
<laughs>
Aşağıda hakikaten gast var. Ya gast var herhalde Ali Deniz.
Gast var herhalde ya.
Bunların spawnları nerede ya?
Ya bunlar ya bunlar kim ya?
Gel aşağılara gidelim o zaman. Şu tarafta mı?
Aşağılara daha derinlere başarımını kazanmaya mı çalışıyor?
Vallahi bu tarafta yok.
<laughs> Abi ne yapıyorsun?
Bakıyorum abi nerede adamlar?
Deniz döndüm.
Aa burayı kazdığımız yer. Buradan da ses geliyor. Yukarıdan mı geliyor ses?
Aa burada bir tane var. Burada bir tane var.
Tamam. Aa burada da bir tane var.
O iskelet de var. Kaç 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 kaç.
Oha burada da iskelet var.
Siyah iskelet. Siyah iskelet.
Oha Wither. Öldünüz, ölüyorum.
Ölme abi. Abi yetişebilecek miyim?
Kaçıyorum.
Abi önüne blok koy, blok koy.
Ama Wither vuruyor ya. Şunu hemen bir yiyeyim. Kurtuldum, kurtuldum.
Abi tamam. İki tane buldum abi ben.
Kurtuldum. Düştü mü çubuk?
İki tane çubuk buldum abi işte.
Aa süper. Bende de bir tane var.
Bir tane daha mı kaldı?
Aa.
Ben altınları topluyorum sandıktaki.
Abi burada niye bu kadar çok iskelet spawn olmuş? Yukarı hiç çıkma Deniz.
<laughs> Tipe bak Ali.
Yukarı hiç çıkma.
Oha!
Hiç çıkma.
What?
Adam P V P canavarı ya.
Abi üç tane iskeletin ne işi var burada ya?
Ali şu tarafta biraz daha blaze görünüyor, gel.
Vallahi.
Ha.
Gidelim abi.
Şurada bir yerde görünüyor ama buradan aşağı bir gidiş mi var? Gelme gelme. <laughs> Yok.
Oo.
<laughs> Yok.
<laughs> Tövbe bismillah.
<laughs> Gelme gelme.
O neydi öyle ya?
Abi burada üstümüzde görünüyor.
Mahmut Hoca'nın odası daha iyi.
Bunun üç şeyin de abi o zaman.
Ya da altımızda mı?
Aa burada abi gel.
Heh.
İki tane iki tane.
Süper.
Abi buna ben de aldım. Arkada var bir tane.
Tamam.
Şundan. Geridir abi. Şu geriden geriden. Düştü işte bu.
Kaç oldu?
İki bende iki de sende oldu o zaman.
iki de bende, dört, sekiz yetmez. Bir tane daha lazım.
Vallahi. Aa ses geliyor gene abi.
Vallahi. Şu tarafta görünüyor Ali Deniz. Gel. Şu tarafta.
Wingardium Leviosa.
Oha, adam Harry Potter çıktı.
Aha burada. I.
Düştü. üç bende.
İki bende hala. <laughs>
Vallahi. Tamam yeter ya. beş şu anda bize yetecek.
Vallahi.
Hadi gel.
Tamam abi.
Hadi gel.
Nereden gidiyoruz?
Bu tarafa. Gel gel.
Geldim abi.
Ama burası düş.
Yedi tane de kemik var ya.
Burası nereye gidiyormuş ya? Çok merak ettim ama.
Oha. Hala iniyor abi.
İlk, ilk kez böyle bir şey gördüm ha.
Oha. Abi gelme, lav var.
Vallahi. Dön geri.
Aynen. Bir, iki, üç merdiven çıkılan ilk defa ben de gördüm abi. Ben de ilk defa gördüm. Cümleyi sıralamasını, <laughs> sıralanışını yanlış yaptım abi.
Hadi buradan çıkmamız lazım.
İlk defa ben de gördüm.
Buradan değil.
<laughs>
Buradan mı?
Go go go.
Çıkış nerede Ali Deniz? Burada sandıklar var.
Ali Bey amca dur. Böyle şeylerde dayımın bana söylediği bir cümle vardı.
Ne yapacaksın?
Burnuna güven yeğenim derdi. Gel bulduk ya.
Ya a, buradan değil.
Ya dayım gene yardım etti bize ya. Abi buradan geçeriz ya. Ha şöyle.
Tamam, bu geri dönüş yolu.
Tamam geri dönmeyeceğiz mi abi?
Ha tamam aynen. Buradan torçları takip ederek dönelim. Gel. Gel gel. Gel gel. Saldır saldır saldır.
Koş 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 koş.
Ne kadar uzakmış burası ya. Şimdi yanlış hesaplamış oluyoruz.
Aynen abi.
Ya Ali, bana böyle şeylerle, büyücülük numaralarıyla gelme.
<laughs> Dayımdan öğrendim.
Dayımdan öğrenmiş. Koşamıyorum. Koş.
Yeğenim bir iki büyüyü öğreteyim. Lazım olur dedi.
Dikkat, oradaki yola çok dikkat ediniz. Orada bir gaz vurursa bize kurtulma şansı çok düşük.
Aynen abi. Sıkıntı abi. Neden bekliyoruz ki diyor diyor Gimli.
Çok düşük.
Başarı şansı çok zayıf. Oha.
Yoruldum koşmaktan.
Dibimde hırladı.
Şundan bir tane yiyeyim. Yalnız bu <clears throat> yemek güzel ha. Hatırlıyor musun oyunun başlarında ne kadar çok açlık çektik Ali Deniz ya.
Abi şu çok iyi oldu ya.
Aynen.
Yani bu gerçek hayatta olsa var ya McDonald's'ta falan bunu elli liradan satarlar.
Oha.
<laughs>
Koş artık.
Aha akşam olmuş Ali Bey amca. Ben hemen yatmayayım.
Vallahi sen bir yat abi.
Oha sabah oluyor pardon. Aynen gün doğuyor.
Süper.
Akşammış biz geldik ki gün doğdu.
Gün doğarken çıktık yola. Haydi bakalım.
Naciye abla. Naciye ablanın sırtında YouTube amblemi var ya.
Oha, YouTuber mı? At Ali Deniz bana blaze çubuklarını.
Aynen. Al abi.
Çok güzel. Bunları dayı at. Ali Deniz.
<laughs>
Bana bunlar, bunlarla beni kandıramazsın. Bunlarla dayı.
Dayı olsa mutlu olurdu abi. Ali Bey amca bak bir de ne buldum orada.
Ne buldun?
Çok özür diliyorum.
Teşekkür ederim.
Oo take aim.
Take aim. Aynen.
Abi al sen de kazan bir.
Ya istemiyorum Ali Deniz. Ben arkadaşıma ok atmam. İbrahim'e atarım, sana atmam.
Vallahi İbrahim öldürme şeyi veriyor mu abi yetkisi bana?
Abi yazık değil mi? Adam çalışıyor burada.
Yok abi çalışmıyor, ben geçen gördüm yatıyor.
Ya bırak. Şimdi bunlar piş, pişsin.
Öldüreyim mi abi İbrahim? Benden uzun ya, kıskanıyorum.
Ya Ali Deniz kıskanma şu adamı.
Halil bu.
Ali bu. Şimdi şundan kaç tane var bizde?
Ne ya bu?
Ee, brick. Brick varmış gene yeterince.
Pişiyordu abi ama.
Nedir brick?
Şuraya da attım. on üç tane de şurada bir copper ingot pardon brick yokmuş.
Copper.
Birbirine çok benziyor Ali Bey amca. Ben ne yapayım?
Ya dur. Şimdi şundan dokuz tane aldım. Bize diğerlerinden çok lazım. Ali şu fırınları da aktifleştirelim ya. İçini bir dolduralım onun.
Aynen. Abi şuradaki fırınları kullanılmıyor. Burada var zaten dolu işte.
Ha var burada aynen. Şimdi birine ben clay atayım.
Ben onları kullanıyordum.
İkisine de sen netherrack at.
Tamam.
Şunlara clay attım. Aa, burada copper pişmiş. Güzel. Şu copper'lara da tamam.
İkisini de full netherrack atıyorum abi.
Şu copper'lara da bir yer yapalım. Ee, şimdilik şuraya koyuyorum. Tamam. Şimdi şu copper da gelsin. Şuraya koy. Tamam.
Aha! Ha tamam.
Aman dikkat.
Sıkıntı yok abi.
Aha dedin ya.
Pencereyi kırdım.
Olsun, bir şey olmaz.
<laughs> Yaptım geri.
Şimdi bize ne lazımdı? Blast brick. on iki tane yaptık. Ne eksik?
Ali Bey amca bunlarda niye anahtar yeri var da şunlarda yok? Bunları kilitleyebiliyoruz.
Onları sonradan koyduk ya, kilitlemedik. Şurada anahtarlar var.
Kilitleyebiliyoruz mu peki abi?
Tabi tabi. Bak şurada gel. Sen de öğrenmiş ol. Şunun içinde anahtarlar var. Biri kitleme anahtarı, biri de sayısını gösteren anahtar. O bak sayıyı açıp kapıyor.
Ha.
Diğeri de kitleme anahtarı. Buna brick üsttekine biraz daha koyalım ya. Böyle yavaş olacak.
Aynen. Drawer key diye.
Hatta şuna da koyalım.
Hadi açayım da sen de faydalan bari abi.
Ya Ali Deniz bırak Allah aşkına.
<laughs> Bu seri benim Ali Bey amca.
Şimdi.
Benim serim bu seri ya.
Oha!
Şimdi şöyle yirmi bir.
Arkadaşlara sürpriz oldu. <laughs>
yirmi yedi tane lazım bize. Dolayısıyla nedir?
Neyden abi?
sekiz şundan yok. on altı mı lazım? Ne bileyim Ali Deniz, matematiğim şaştı.
Aklımda deri sorular diyor Ali Bey amca.
Aynen.
Abi cidden bunda böyle bir özelliği var ya modlu. Çok fazla şey olduğu için.
Abi işte boşuna hesap makinesiyle dolaşmıyorum.
Vay. Ali Bey amcanın hesap makinesi ha.
yirmi yedi oldu. Gel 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 gel.
Yürü yürü. Nereye geleyim abi?
Şimdi bize demir lazım. Şöyle üç tane demir aldım. Gel.
Üç demir aldım eve gidiyor. <clears throat> Ali Bey amca içimdeki çocuğu durduramıyorum.
Ayda. İçindeki çocuğu da ben öldürdüm peder.
Peder. <laughs> Kürtaj en büyük günah. <laughs>
İçimdeki çocuğu da ben öldürdüm peder. Vurma Ali Deniz ya.
Ali Bey amca. Ali Bey amca çok güzel yürüyordu.
Ama niye öyle pıt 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 vuruyorsun?
Aha ne yapıyorsun abi?
Abi işte bir, buraya bir tane de şey yapıyoruz. Çelik fırını.
Hadi yap. Yap, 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 yap.
Hazırladın mı şeyini, hammer'ını?
Şu mu?
Tam göbeğine vur.
Abi şeyi getirmedim.
Tam göbeğine. O kadar.
Şeyi getirmedim. O diğeri neydi abi?
Oldu işte. E oldu Ali Deniz.
Yapacaklarımızı nereye koyacağız? Yaptırdın ya sen bana.
Yapacaklarımız derken. Onları bir sonraki şimdi aynen burada onlar için şey lazım, çelik lazım.
Abi şey yaptırdın ya kinetik dy- dynamo.
Şimdi buraya bak demiri koyuyorsun Ali Deniz. Şuradan çıkan özel kömürle.
Aynen abi.
Bak içine tıkla.
Hı hı.
Şimdi bu çeliğe dönüşecek.
Dur bakacağım.
Adam izliyor orada.
<laughs> two thousand year later. <laughs> Neyse abi o zaman sen kapanış mı yapacaksın?
Aynen burada bölümü kapatalım aynen. Evet arkadaşlar, bugün Ali Deniz'le güzel maceralar da atladık.
Tamam.
Bir tane de ben vurayım lan. Heh. Gel şöyle fırınların yanına. Hadi sen yeni fırının yanında dur.
Okumu şeye bırakmışım yanlışlıkla ya.
Sen yeni, yeni fırının yanında dur. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Oh sıcak.
Lütfen kanallarımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca Ali Deniz'in kanalında aşağıdaki linkte bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.